Çekeceğim.
Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Ee, Battlefield ikinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu sefer e, demiştim. Aslında demiştik, Emre demişti ilk önce. Şey, botlarla çekeceğim demiştim. Çekiyorum. İyi seyirler.
İyi seyirler.
<laughs> İyi seyirler.
<laughs>
Geçen videoda sesim az gelmiş. Niye gelmiş? Çünkü e, oyunun sesi gerçekten çok fazla açık kalmış.
Niye geldi? Hayvan, hayvansı bir ses var oyunun.
E, şimdi burada inmemiz gerekli. Yo! Johnson öl.
He avuçlarımda.
Johnson diye Çinli mi olur lan? Hop bidi. Hop bidi. Bu nasıl bot lan? Böyle bot mu olur ya?
Oluyormuş demek ki. Sen normalde oynuyorsan bayağı zor oluyorlar.
Oyiş! Ha? Aa, normalde oynuyor.
Normalde oynuyorsan bayağı zor oluyorlar. Git lan, vurma.
Oha, adam tankla geldi. Koş. Oyiş. Oha, bizim tankı çalmış. Bizim tankı çalmış. Bizim tankı çalmış.
Sizin tankı nasıl çalabiliyor lan?
Oh, kaç. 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 Aa, kilitledi. Allah kilitledi. Çinlilere kötü diyordun lan.
Pezevenk. Oç. Dingil. Göz.
Ya abi küfretme.
Elimde olan bir şey değil. Refleks. Yani refleks olmuş artık.
Ya kim sıkıyor acı?
Şöyle bir kılıç alacaksın dingil.
Aha.
Şimdi gel.
Kaç. Lan.
Benim tepkiler.
Kendiniz istiyorsunuz. Beni zorluyorsunuz hani. Bana, buna zorluyorsunuz beni. Benim elimde değil bak. Aa kardeşim ya, adamsın. Anderson kralsın var ya. Oha!
Abi.
Kardeşim seni kaldıramam. Kaldıramam seni. Allah kaldırırsam ben ölürüm. Onu da göze alamam. Oy! Vurma vurma vurma. Hey hey kaçtım. Koş. Ya koşmuyor bu lanet olası ya.
Şu an acın olacak bir durumdasın. Aa! Kırarım ağzını. O zaman
Oy ne güzel.
Geldim.
Tamam. Abi harbiden gerçekten baya...
<laughs>
Ne menüsü hocam?
Bak.
Menüden çık.
Bak ben ne dedim size? Buraya bir şey getirmeyeceksiniz demedim mi?
Dedim.
Ee, niye dinlemiyorsunuz?
<laughs>
<laughs> Evet. Ee.
Ya ne <laughs> Allah Allah.
Allah gel gel. Gel.
Bak işte
Gel.
Bak bak gel, seni döverim
mal, beyin.
Gel.
oradan sana var ya.
Gel gel. Sana da gelecek sıra, gel. Gel. Gel gel.
Niye bu kadar pahalı?
Bye bye.
Var mı lan başka tank? Var mı başka tank? Ah gel gel.
Oğlum çok kötü lag var. Aa, ya otuz bir kalkanın götünü yiyeyim.
Ya abi çok küfrediyorsun.
Oğlum ne yapayım, sinirleniyorum fena.
Şerefsiz.
En sonunda rage quit yapacağım. Zafer style.
ikiye iki.
<laughs> Adamın ismi bak, Zafer style.
Tank, tank, tank getirin lan.
Tank getirin lan. Tank. Berk sus, yanlış söylüyorum zaten. Öyle değil mi? Öyle değil, sus.
<laughs> Abi düşme. Düşme.
Berke sus. Sus! Sus. Sus! Sus! Vallahi döveceğim, sus.
Ne oluyor lan? Orayı ele mi geçirdin?
Berke ayar ediyor beni.
Yok. Ah geldi geldi gel gel gel.
İyi.
Gel lan. Sana kitlemez miyim ben bu? Ben kitlemez miyim sana? Ben sana kitlemez miyim?
Ama şimdi
Ölme ölme. Öldürme öldürme, ben öldüreceğim. Heh gel.
Öldürmez ki oğlum zaten. Kolay da oynuyorsan öldürmez. İki saat bakışırlar böyle. Counter'dan biliyorum çünkü.
yok lan öyle değil, ateş ediyorlar görürsün.
Gel.
Oğlum bir görüyorlar, ikinci gördüğünde headshot atıyorlar Counter Source'te.
Ölmedi bildiğin ya. <laughs>
Hacı geçen, geçen Counter Source yüklemiştim ya ben sana şey yaptım, bahsettim hatta.
Evet.
Şeyde adamın karşısına çıkıyorsun, tamam mı? Saklanıyorsun, ikinci kez çıkıyorsun direkt headshot atıyor duvar arkasından.
Evet.
Bir de kolayda oynuyordum ben ha, bir deneme amaçlı.
Altan dört yüzde.
Şşt, adamla bakıştık. Gel gel. Gel. Gel bir araba kazası.
Ben LoL oynuyorum.
İşte yeteneklerimi konuşturuyorum ben. Ben abi. Ben yani.
Jason.
Buradan da geri yardırıyoruz.
Jason, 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 Jason.
Kornaya bas. Şşt lan. Nereye gidiyorsun?
Kornaya bak. Hacı korna, korna fare bire.
Gel gel.
Yani
İbiş. Lan arabayla iki tane adam öldürdü. Allah.
Arabayla ezince çok sarıyor lan.
He. Ah gel anti tank. Gel. Sen de vurayım bir kere.
Ben sen de o yeni diğer silahları da açayım da abi, ondan sonra süper olur.
Koş. Sen Allah belanı versin.
tane birden dört tane bir köpek.
Hocam koş, Allah'ını seversen biraz hızlı koş.
Of beş altı.
Abi daha tankı patlatacağız.
O <laughs> Hacı tank patlatması kolay ya.
Şerefsiz.
Ben tankı alıyorum var ya, kimse durduramıyor beni bizim şeyde. Ee, U S M C oluyor. Tankı alıyorum. Kimse durduramıyor. So, tank çok yetkili bir şey.
Abi sıkıştım.
Vay.
Bu nedir ya?
Alarm nerede?
Oğlum nerede lan tank? Nereye gitti? O salak hala orada duruyor mu?
Alarm.
Ay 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 ay. Aa! Lan vurma vurma vurma. Allah aşkına vurma.
Ne oldu?
Umut Reis'im. Bana özel değil. Artık sinirden onu bile taklit ediyorum.
Lan.
Git lan! Hayvan oğlu hayvan.
Şşt, adam orada. Lan öf, ben dalıyorum. Aa, medik medik. Medik. Çabuk.
Uzak ha.
Bana geri.
Allah Allah. Oğlum takılan takılan peşine lan. Bir yüz elli altı level takılıyor. Bir iki yüz level.
Medik verin. Ya medik.
Ya medik ya, ya medik diye yazsana oğlum.
Sunberg. Sunberg.
Ya iki yeme iki.
Medik. Lan bana sıkma, öleceğim. Şerefsiz sıkma. Sıkma ya. Hocam sıkma. Salak sıkamadık. Mal dur dur. Sunberg. Hocam dur. Hocam medik medik. Hocam medik. Hocam senin belanı. Adamlar yardırıyor.
Memo yıkar.
Ah, ah mal gibi kaldı. Hocam öyle ya.
Ya anasını satayım bir kovalama. Ne anlıyorsun kovalamak ya?
Yo.
Ya oğlum.
Öyle lan.
Türkler arasında ne çok salak herif var la.
Abi bir medik istedim lan. Bir tane medik istedim. Biriniz bari verin ya.
Hacı suya bas, med medik geliyor o zaman yanına. I need medic.
Tamam biliyorum, vermedi şerefsiz. Ha bu ne? Niye gitmedi?
Ben nerede yaptınız bunu?
Hocam. Ah gitti. Alt üstü bir medik istedik değil mi?
Ha benim.
Bir tane medik istedim ya. Don don. Hadi hocam respawn edeceksin alt üstü ya.
O biraz uzun sürüyor ya, on beş saniye.
Medik olacağım. Dur şurada dur.
Ben medik oynayamıyorum ya. Zor oluyor biraz. Daha doğrusu beceremiyorum. Oynayamıyorum değil, beceremiyorum. Biri düşüyor, kaldırmak için çağırıyor.
Silah kötü. Silah kötü o yüzden.
Silah G üç var herhalde onun ikinci silah olarak.
Ha.
Medic ya da Assault'un. İkinci silah olarak G üç var.
Use the shock paddles to revive unconscious
Ha Medic'te şey de
Açarım ben sana.
teammates by pressing the left mouse button.
varmış la. Şey.
İkincisi olarak bak.
Şu elektroşok.
He?
Medic'te elektroşok da varmış. Ben ilk defa görüyorum.
Evet. Ve beşe basınca elektrik yok, dörtte şey var, medpack var.
Ben sadece sadece sağlık çantası var. Abi şuna Medic'e ne güzel şey versenize susturuculu tabanca. Hadi. Ağzından çıkardığın sesi. O ska Ayş!
Bana mı diyorsun?
Abi.
Ne oldu?
Abi.
Aha.
Yardır. Koş. Koş.
Görmedim seni de. Lazım olduğu zaman anti tank olmuyor işte. Böyle.
Lazım olmadığı zaman zaman doluşuyorlar bir sürü.
Lan. Kaç.
Anasını satayım lan. Hacı oynadığım P V P'de hani sadece bir karakter seçip onunla oynayabiliyorduk ya. Ya mesela ben savaşçı oldum. Savaşçıdan mesela istesem Sura'ya dönüştürsem dönüştürebiliyorum bu P V P'de.
İyi.
İstediğin karaktere dönüştürebiliyorsun. Yani farklı farklı açmak gerekmiyor bir sürü.
Aa, sevmiyorum ben artık Metin ikiyi ya. Eskiden iyiydi. Gel hocam sana medik vereyim ben. Gel. Gel sana medik vereceğim gel.
Medic. Medic!
Gel.
Düşünce bir de medic diye hayvan gibi bağırıyor.
Ah medikledim seni. Adam medikledim la. Şerefsiz. Gelme. Gelme. Gelme hayvan arabayla çarptı. Lan anti tank alayım da ağzınıza.
Hayır aşağı düşme.
Hacı anti tankı ikinci pompalı çok süper bir şey ya. Manyak bir şey. Hayran oldum var ya.
Ananı bacını.
Salak. Yapacağın şu anti tankı alacaksın. Doğacaksın.
Gideceksin şeyi e, ro roketi adamın ayağının dibine sıkacaksın.
Hı.
Ben sinirleniyordum, alıyordum abi şeyi. E,
Kendin de ölüyorsun. Aa helikopter. Hocam dur. Hocam kalkma.
yok la öyle değil, uzaktan sıkıyorsun ayağının dibine.
Press the right mouse button to switch to T
Vallahi bindim helikoptere. Ateş mi ediyorum?
Bir, ama kullanması kolay değil o
V-guided missiles.
Ben mi kullanıyorum?
kadar.
Aa ben kullanıyorum. Bana aa ateş de edebiliyorum.
Tabi lan.
Aa gel gel.
Abi her şeyi yapabiliyorsun.
Gel gel.
Move the crosshair and the left
Ben kullanması zor ya.
Allah ne yapıyorsun?
mouse button to guide the missile to a target.
Sıkamadım gidiyor. Kalk kalk. Yukarı git. Ha adam sıkıyormuş zaten. Şşt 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 çarpma çarpma. Yavaş inmek isteyeceğim. Ne yapacağım hocam?
İnmek isteyeceğim.
Ne güzel. Patla.
Atlayacaksın paraşüt. Atlayınca şey atlayacaksın abi. Paraşüt dokuzda açılıyor.
Helikopteri mahvettim la. Allah. Hocam ölme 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 ölme. Ölme. Medik.
Ben yellow.
<laughs> Ben nasıl ineceğim aşağıya?
Sarı bacak. Yellow neck.
Tamam hocam.
Yellow neck, yellow neck.
İntihar ediyorum.
Yellow neck, yellow neck, yellow neck. Bu ne lan?
İntihar edecektim. Neyse.
Hacı Azer'de otuz beş mi?
Ne?
Ay.
Abi Azer'de otuz beş yazıyor.
Evet.
Ben tam Alp'in nickinde. Alp olabilir mi? Alp abi.
La yok mu? Seni kim oynayacak Alp ya?
Abi Alp oynuyor lan.
Ya tank tank.
Dur bir dur. Dur bir daha patlatacağım dur. Dur gitme bir yere, seni döverim. Ha pat patlamadı lan. Niye patlamadı?
Yeah.
Ha patladı. Patlatırım lan tankınızı öyle. Gelin. Dur lan.
Bundan da hep ben ve artık ben
Gel.
Sen mi? Far Cry'da. Git lan şuradan.
Kite kite veririm.
Ya bir sus ya. Şunu
Ha. Şşt. Yavaş. Medik medik.
git git. Fuck.
Medik.
What the
Lan
Ne, neydi
fuck?
medik.
foto?
Medik ver. Hocam medik. Versene medik. Oğlum. Medik verin lan.
Verin lan şuna medik.
Nereye geliyorsun sen?
Hacı. Şey Q'ya bas. I need medic de.
Tamam basıyorum, vermiyor şerefsiz.
I need medic over here.
Çektim fotoğrafı.
Oy, anti tanklı adama sıktım. Ne güzel öldü lan.
Bancıga.
Ah an.
Paint yazacağım. Paşint yazdım.
Abi şerefsizler vermiyor medik ya.
Öf.
Aa kaldırdı kardeşim, adam gibisin. Ben seni zaten hep takdir etmişim. Doğru kaçma. Kaçma. Atınca aa kaçtı ya. Şey de bitti.
Daha çok oldu.
Anti tank. Şşt yavaş. Anti tank bitti ya. Bana şey verin ya. Ammo verin bu sefer de. Ammo ammo. Ammo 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 ammo.
Emme yapma. Emme yapma.
Şşt. Şşt.
Emme yapma.
Hocam ben kullanırım. Sen sık sık sen de. Sen sık sadece. Ben kullanırım.
O sıkıyor zaten. Başka bir görevi yok ki.
Sık. Ben ezeceğim onu, ezeceğim. Ha kaçtı neyse. Şimdi şuradan bir dönelim de oradan virajı alması zor oluyor.
<laughs> Virajı alması zor oluyor.
Dur çarpışmayalım.
Hop.
Çarpışmayalım dedim lan. Hayvan.
Oğlum.
Salak.
Çarpışmayalım dedim lan.
Gerizekalı ya. Oğlum salak mıdır nedir?
Ne dedin lan?
Ne attın hocam? Niye attın beni? Niye at? Nereye attın sen?
Twitter Wings.
Lanet.
Ya başlayacağım şimdi Wingsuit'ine de sana da.
Stop.
Bok gibi oyun. Far Cry.
Ah. Abi o zaman M iki de bu.
Abi. Niye doğamıyorum?
Ee, sana göre bok gibi. Bana göre bok gibi.
Ya neden oynuyorsun?
Niye Çin'e geçeceğim?
Bana göre bok gibi değil. Ya bana göre güzel bir oyun. Sana şey Far Cry bana göre bok gibi bir oyun.
Niye ben Çin'e geçeyim abi durup dururken?
Anladın? Hacı atıyor kendi kendine o. Takma onu.
Bu mu Çin'de anti tank? Ha, bu da güzelmiş. Ben şu şeye bineyim. Düt düte binelim. Beyler bana gelin.
Tütü çekilin.
Şey, salak.
Herkes sus.
İşte yok edin.
Ben gidiyorum adamların bölgeye.
Okulu.
Tamam sen git, ben tuvalete gidiyorum o zaman. Tamam.
Dön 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 dön.
Geliyorum iki dakika.
Aa, dön. Tamam.
Oh yeah. Rabbit Dog.
Bir daha. Şimdi bir daha. Ay patlamadı. Bir daha atacağım. A, a, niye patlamıyor? Gel gel. Öldürdünüz mü adamı? İyi. Sen bizdensin lan, ne yapıyorsun? Bayrak falan yok mu burada? Hmm. Ha kardeşim adamsın. Adamsın. Resim bir de medik verirsen. Mediği olan var mı? Medik yok mu medik? Medik. Hocam bekle. Neyse. Sen bekle bekle.
G aldım.
Ben süreceğim arabayı. Sürer misin arabayı? Arabayı sürer misin hocam? Hocam. Salak şu bay... Aa, bizim bayrağımız. Çık lan oradan.
Herkes sus.
Şunu patlatacağım.
Rabbit Dog, Rabbit.
I'm not afraid.
Oha, taş oldu.
Afraid. Everything, everybody, everybody. We're fine.
Adamsın G M.
All together.
Y Y Y Y.
Zırhı da alırım.
Lan. Lan.
Ne kadar aa,
Oy sonuncu. Değilmiş.
yetkili bir şey.
Çok yetkiliyim. Var ya, single player'da böyle bir şey yok yani. Eziliyoruz yani.
Yeniliyorsunuz mu lan single player'da?
Yeniliyorum lan.
Yemin et.
Gerçek diyor.
Ben şu ana kadar hiç yenilmedim single player'da. Kaç? elli maçtan fazla attım, ellisini de kazandım.
Ha yok yok, yenilmiyormuşuz. Yenilmiyormuşuz lan. Hatta farka boğmuşuz yani. Adamlar kırk üç, biz yüz elli altıyız.
Hacı iki bin ticket'lık falan maç yapabiliyoruz mu la böyle? Ve iki üç tane atmak yerine. iki bin ticket'lık B F üçteki gibi iki bin adamlık maç yapabiliyoruz mu?
Anlamadım. Ha. iki bin adamlık.
Ya işte ticket deniyor da işte sen anlamadığın için adam dedim.
Abi çok fazla ama ya.
Niye abi? Ben beş maç atıyorum, sıkılıyorum. beş maç atmak yerine iki bin şeylik maç maç olsa daha iyi, öyle anında oynarsın.
Kardeşim ben
Hem daha fazla skor yaparsın. Doğru değil mi?
Gel gel beni takip et. Aa, pardon. Pardon. Binsene tank. Aa, adama vurdum tankla. <laughs> Tankın arkasıyla bizim adama vurdum. Ah pardon.
Ölüyor la öyle. Yazıktır, yapma.
Adam yok mu benim? Ne yapıyorsun? Göm göm bizim bölgeye göm. Neredesiniz lan zenciler?
Ne alakası var lan?
Amerikalılar zenci. Oyundaki. Şuraya patlat patlat.
Sen nesin? Ne misin?
Zenciyim lan ben.
Şey misin diyor.
The artillery nearby belongs to your enemy.
Arap mısın?
Çinliyim ben.
He?
Destroy it to prevent the enemy
Oh yeniyoruz yeniyoruz.
Çinli mi?
commander
Allah yeniyoruz.
Hangi, hangi map'te oynuyor?
from using strike on your team.
Unuttum adını ya.
Dalian Plant.
Abi unuttum vallahi unuttum.
Star bir şeydi dedin. Ondan mı oynuyorsun?
Ee, o geçen bölüm o, bu bölüm o artık olmaz o kadar.
Sadece Gulf of Oman'da oyna lan. O da soruyor.
Tamam. Yani bir dahaki bölümde artık onda oynarız.
Arda arda üç tane mi çekeceksin?
Yani abicim video gelmeyecek sonuçta hani e, okul dershanı falan derken. Şimdiden videoları çekelim de.
Hazır olsun.
Yani şu Minecraft'ı da hallettim aslında, modları yükleyemedik, server'ı da çözemedik hala.
Minecraft Forge yüklenmiyor. Ben geçen denemiştim, olmuştu. Mod yüklemiştim, bu sefer Minecraft çalışmamıştı.
Crash hatası alıyordu.
Şimdi Minecraft Minecraft Forge olmuyor. Nedense.
Mod kuramadık bir türlü.
Öyle ee, kötü kötü pis pis sorunlar.
Ben hakikaten saçma sapan böyle.
Ben göremiyorum yalnız orada kaç oldu.
R P G Hunt var mı böyle R P G?
R P G Hunt mı?
Aa.
on ikide bir şey herhalde.
Yuh lan.
Abicim.
Oğlum Far Cry'da bir görev var.
Köpekleri R P G ile
R P G ile köpek, köpek avlıyor.
Ha.
Rezillik kadarı.
Ya bu kadar pislik yok ya.
ama eğlenceli.
Ne, ne eğlenceli R P G ile köpek avlamak eğlenceli.
<laughs> R P G ile kafa kaldı.
Uçuyorlar lan.
Şşt, basma.
Diyorlar diyor.
Lan bin arabaya. Hocam mallık yapma Allah'ını seversen şöyle bas git ya. Şşt, drift attım lan.
Şşş, drift atamazsın oğlum, bunda şey yok. Boşlukla korna çalıyor. Kaydırmıyor yine.
Kaydı. Bak iş iş iş. Ettim lan.
Şey,
O iş o iş o iş.
O hoş hoş derken suya düşmeden dikkat et.
<laughs> yüz elli altıya sıfır yendik lan. Oh, evet. Yine uzun bir bölüm oldu.
Kısa kısa mı sürdü?
Eğlenceli bir bölüm oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Emre seni bekliyorum.
Niye?
Bir şey de.
Tamam hadi hoşça kalın.
<laughs> Bay bay.